Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne biz?
Ne yapıyoruz? Markete geldik Nil'le. Birazcık burada gezeceğiz. Bakalım ne varmış ne yokmuş indirimde.
Şurada ne gör?
Ne gördün yine? Bak işte ya. Balon gördük evet. Bir sürü balon var burada. Şuna bak Nil, bunu ilk defa görüyorum. Baksana balona.
Bak bu da Galatasaraylı da var.
Fenerbahçeli balona. O da Galatasaraylıymış.
Ama biz bunu almıştık değil mi anne?
Evet, ondan almıştık ama gerek yok bence yine almaya. Nil, bir şey söyleyeceğim.
Antep'te alacağım.
Amacımızdan çıkıyoruz ama şu anda. Biz bunları almaya gelmedik ki. Sana sandviç için malzeme almaya geldik. Okulda bugün sandviç yiyeceksin. Onun için geldik bugün.
Dur şurada bir şey var.
Amacımızın dışına çıkmayalım bence. Nereye gidiyorsun Nil? <laughs> Nil nereye gidiyorsun? Nereye, nereye, nereye? Bak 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 ne buldu bak. En sevdiği çubuk krakerler. Ama o bir acılı mı? Bir bakalım, patlayan diyor. <gasps> Patlayanı çıkmış onun ama o acılı Nil. Onu alma. O acılı, yiyemezsin onu. Tatlı olanından al. Onu al evet. O peynirli soğanlıymış, onu alabilirsin. O mantıklı.
Eski o bunu
Aa, niye vazgeçtin ondan? Bunu mu deneyeceksin şimdi?
ben çok yiyordum ya.
Evet, onu yiyordun da. Hayır hayır, ondan alma ya. Ondan alma. Bak yine her şeyi dolduruyor. Ben alma dedikçe o aldı.
Ya da yok bu değil.
Aa, vazgeçtin. Tamam.
Bu bölüm değil aslında.
Bugün annesini dinliyor Nil. Bugün annesini dinliyor. Hangi başka bölüm? Başka bölüm neresi? Ya yine mi beni buraya getirdin? Allah Allah. Yine bak ne buldu.
Hani bunları alalım mı?
Onlar neymiş? Göster bakayım bir.
Şöyle içeri su dolduruyor.
İçinden su içmek için.
Mickey'den görmüştüm. Arkadaşlar Mickey bir insan bizden uzak.
Nerede Mickey bir insan kızım? Mickey adı üstünde fare fare.
Hayır biz Mickey derken şey var ya kardeşi ikiz.
Mickey Mouse. Ha, Mickey şeyi söylüyorsun. Vicky ile Millet'i söylüyorsun değil mi?
Bunu almayacağım.
Onları söylüyorsun değil mi?
Annem bunları çünkü bayağı yasakladı.
Evet, yasakladım çünkü sen hastasın biraz.
Ama yiyorum değil mi anne?
Öksürüyorsun. Bak sesi de gitmiş değil mi arkadaşlar?
Oh, evet bunu gerçek alalım.
Tamam hadi onu alalım.
Ben şunu gerçek.
Ama ben sana evde mısır patlatırım ya. Boş ver, alma onu. Eve gidince sana baharatlı mısır patlatırım.
Hayır. Şunu almayalım, şunu al, şunu al.
Bence mısırı patlattığımda daha çok seviyorsun. Onu alalım, onu yiyelim.
Şunu almayacağız. İyi ki aldım, babam bize kızdı.
Evet, o çok kötü ya. Güzel değil o. Renk çıkıyor ondan.
Evet, arkadaşlar hiç almayın.
Biz beğenmedik onu.
Elinizi hep kirletiyor.
Evet, biz beğenmedik onu. Almayın onu. Güzel değil.
Ayı gibi göründü.
İçinden sanki böyle boyalı gibi değil mi Nil?
Şunu alalım. Bak anne azıcık bir şey aldım.
Evet, azıcık aynen ya. <laughs> Bak yine oyuncak gördü.
Aa, bu ne?
Aa, neymiş o?
Aa!
Civciv çıkıyor içinden.
Ne? Çok saçma ama.
Şuna bak. Saçma mı?
Evet, içinde şeker var.
Beğenmedin mi?
Bundan
Aa, evet ya, onlar çocuklar için böyle tuzak gibi bir şey bence.
sadece bir şey değil mi?
Gereksiz. Aynen, bırak onu.
Hiç almamıza gerek yok.
Bugün seni çok akıllı gördüm. Hiçbir şeye saldırmıyorsun. Beni şaşırttın.
Çünkü bu pahalı, hem de niye pahalı yapıyorsunuz? Bu hiçbir şey değil ki. Sadece civciv çıkıyor. Biz de biliyoruz civciv çıkacağını yumurtalardan.
<laughs>
Çok
Aslında ben neyi merak ediyordum biliyor musun? Dubai çikolatasını merak ediyordum. Sence burada var mıdır Dubai çikolatası?
yani bir şey olmaz. Aa,
Canım ondan çok çekti. Daha tadına bakmadan canım çekti ondan.
ben bunu biliyorum, yemiştim.
Evet Ozmo, sana almıştım ondan.
Ya bir tane bunu alalım ya.
Tamam hadi onu da alalım. Ne kadarmış o? Tamam hadi alalım. Şunu alma.
Ya
Bundan var evde bir sürü var. Bunu geri koyuyorum.
dur.
Aa, <laughs> niye geri koydun şimdi onu? Sana ben mısır patlatırım evde. Hem de baharat çok güzel. Biliyorsun onu seviyorsun sen. Onu da bırak yerine koy ama. Aldığın yere koy bence onu.
Bugün akıllıyım değil mi?
Evet onları. Evet bugün Nil akıllı arkadaşlar. Ne oldu bugün Nil'e ya? Bir şey olmuş Nil'e. Ben söylemeden aldığı ürünleri geri koyuyor. Ben de şaşırdım şu anda. İmkansız yani Nil'in böyle bir şey yapması normalde. Abur cubur aşığı olduğu için. Aa gitti bir de. Arabayı da bana bıraktı gitti. Bakın bıraktı. Şoktayım şu anda. Nil kızım bir dakika bir baksana. Ateşin mi var? Ateşin mi var? Dur bir dakika ya gitme. Yo buz gibisi o buz gibisin, hiç ateşin falan da yok. Ay öksürüyor. Ya herhalde öksürdüğün için senin kafan karıştı biraz değil mi? Nil?
Hayır.
Nasıl hayır?
Ha, ben iyiyim.
Ama sen normalde böyle yapmazsın da şaşırttın beni.
İyiyim.
Onun ne olduğunu biliyor musun da bakıyorsun?
Ama şey burada bak.
Amacımızdan sapıyoruz ya. Bak kafamı karma karışık ettin.
Gel hadi gidelim anne.
Koşma koşma dur. Nereye gideceğiz? Sandviç malzemesi alacağız.
Dur. Anne fındık alalım.
Fındık mı? Sen fındık yemezsin ki. Niye? Sen fındık yemezsin. Allah Allah. Hadi al o zaman bir tane fındık seç kendine. Hem ceviz seç, hem antep fıstığı seç. Hem de fındık seç. Bak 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 neler aldı. Bak çekirdek çitmezsin bir kere sen. Çekirdek aldın.
Ya sana kıyamadım ya.
Ne alıyorsun şimdi bugün? Kafan karışmış senin ha. Senin kafan karışmış bugün Nil. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Alıp alıp geri koyuyorsun, farkında mısın?
Gel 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 gel.
Dur bakalım Nil ne alacak şimdi merak <laughs> ediyorum. Aa, burada maske varmış. Bak.
Sen anne dur, sen de dur.
Ne o? Pis şeyleri alma ya.
El. Neyse.
Yok bırak onu ya.
Nil. Bak işte nereye geldik bak.
Ama biz bunlardan almayacağız.
Yok anneciğim ya. Oyuncağın var evde.
Çünkü bunlar pahalı. Bir de güzeldi.
Ben şok şu anda. Şinşan şok. <laughs> Arkadaşlar şokum şu anda.
Ben hiçbir şey istemiyorum buradan.
Hiçbir şey istemiyor musun?
Evet, tek azıcık bir şey oldu.
Bugünü tarihe yazıyoruz. Bugünü tarihe yazıyoruz. Evet. Nil abur cubur da istemiyor. Oyuncak da istemiyor. Aa, sütler kıvırdı. Bak bak git diyor. Süt de mi istemiyorsun? <laughs> Ne istiyorsun peki?
Ben tabii ki de.
Sağlıklı bir şeyler mi istiyorsun?
Buradan istediğiniz ya da en baştan.
Tamam hadi gel sandviçimizin salamını alalım gelmişken. Sandviçimizin Aa bak o peyniri alabilirsin kendine. Bugün kendini ödüllendir. Peynir al bir tane. Nil hiç peynir yemiyor arkadaşlar. Belki bu peynirleri yer. Al iki tane. Al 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 al. Bunları al anneciğim. Sabah kahvaltıda yersin. Deneyelim.
Kendim
Deneyecek misin? Yiyecek misin gerçekten onu? Aa, bir sürü de alma canım, o kadar.
Şey.
Deneme amaçlı alıyoruz şu an. Bence bir paket yeterli. Beğenirsen yine gelir alırız. Tanesi ne kadardı onun, baktın mı fiyatına?
Tanesi 15.
15 mi?
Bak bak.
<laughs>
Tanesi yok ya, bir şey olmaz. Anne bize şuradan da bir şey alalım mı?
Salam alacağız. Salam gel. Gel.
Anne de gel videoyu çek.
Tamam, ne alacaksın?
Çek videoyu.
Çekiyorum. Ne alacaksın?
Yanında da ve var. Nasıl olmuş arkadaşlar kıyafetim de.
Ne alacaksın söyle bakalım. Parıl parılsın yine.
Ama her zaman parladıydım, bu ev kıyafeti oldu. Ve bir tane şunlardan alalım.
<gasps> Arkadaşlar Nil'in kafasına okulda bir şey mi düştü kafana?
Hayır.
Doğru söyle anneciğim, bir şey mi oldu sana?
Hayır. Hayır.
Biri kafana mı vurdu senin?
Bir tane daha alalım mı?
Zeytin istiyorsun.
Evet, bir tane istiyorum.
Allah Allah. Evde zeytinimiz var bu arada. Senin haberin olmadığı için, pek yemediğin için böyle şeyler.
Hayır, yedim bir tane. Sen bundan alalım.
Ama şu an şoktayım ben yani. Ne aldın? Aç bitir aldın.
Tamam. Tamam, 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 tamam.
<laughs>
Arkadaşlar bugün ben abur cubur almıyorum. Niye diye sor anne.
Neden almıyorsun Nil?
Bilmiyorum ben.
Nasıl bilmiyorsun? Sağlıklı beslenmeye mi karar verdin yoksa?
Ya.
Nasıl yo?
Bilmiyorum. Kimse var demedi.
Gel salamımızı seçmedik ya. Ben senin salamını seçmedim.
Aa, dur bir şey.
Sen onu aldın ama bilmiyorum onun içinde ne var. Bakmadan aldık onu direkt. Gel buraya seçelim hadi.
Acaba buradan
Bak ya, bak ya nerelere geldi, ne alacak? <laughs> Tahin mi alacaksın? Nil, tahin çok güzel bir şey. Sen küçükken yiyordun tahin pekmez ama şu an yemiyorsun.
Şu an sıcak gibi.
Ne yapıyorsun sen? Bacaklarını <laughs> ayırmış burada. Bu aralar Nil jimnastik videoları izliyor. Zaten jimnastiğe de gidiyordu. Şuna bakın nasıl ayırıyor bacaklarını. Ama her yerini kirlettin Nil ya. Kalkar mısın oradan? Kalk hadi. Süt aldım bir tane. Aldıkların da bunlar. Bak peynirimiz var aşkım. Aynısından var. Yemek istiyorsan evimizde var.
Yemeyeceğim.
Yiyebilirsin. Nasıl yemeyeceksin? Hadi gel gidelim buradan. Gel sandviç ekmeği bakalım.
Hayır.
Şimdi ne alıyorsun? Canım puding mi çekti? Aslında sana bir tarif deneyecektim. Puding tarifi. Avokadolu ve muzlu. Kakaolu puding.
Bu ya bu.
Yani doğal puding yapacaktım sana.
Aa, ben
Onu yapayım ben sana. Onları bırak anneciğim ya. Şey onlar. Doğum günü için böyle pasta süsleri falan yapmak için. Pastanın üstüne yapılıyor onlar süs. Hatta bunları ne zaman alırız biliyor musun? Yılbaşına yakın alırız. Yılbaşında kurabiye yaparız böyle. Kurabiye adam yaparız, onu süsleriz. Çam ağacı yaparız, onu süsleriz.
Bunu ben bunu alayım mı?
Yılbaşında. Olur mu? Bunlarla yapılıyor çünkü onlar. Şimdi almayalım ama yılbaşına yakın alırız onları.
Ne?
O da pasta süsü galiba. Bilmiyorum. Çok pasta yapmadığım için bilmiyorum.
Şeyler alalım.
Meyve suyu aldım ben sana. Huylu huyundan vazgeçmiyor, evet. Geldik yine.
Anne ama az bir şey alalım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunu hiç almamıza gerek yok. Çünkü ben sana her gün neredeyse pankek yapıyorum. <gasps> Biz ne alacaktık Nil? En önemli şey.
Aa, tabii ki de.
Ne alacaktık biz? Süt alacak. Ay şey süt demişim. Çikolata alacaktık Nil.
Anne hangisinin içinden?
Çikolata alacaktık. Ekmeğe sürülen çikolatadan.
Anne hangisinin içinden bence şu karakter çıkar?
Hiçbirinden çıkmaz. Biliyorsun bir kere aldık. Bundan hiçbir şey çıkmadı.
Hı, yine de al.
Nil biz ne alacaktık Nil? Çikolata alacaktık. Hadi gel çikolatamızı alalım ekmeğe sürmek için.
Sağdan şundan.
Bak ya bak yine beni dinlemiyor.
Çikolata ekmeği yerine faydalı şeyler bulsana.
Aşkım ama gel onu alalım da o önemli ama.
Bence benim beynim ona geçmiş, tamam mı?
Kime?
Bak, abur cubur benim ona geçmiş, sağlık yemekler bana o geçmiş.
<laughs> Olabilir olabilir.
Olur hayır.
<laughs>
Şunlar da çok güzel gözüme görünüyor. Yesim geldi. Köpek maması.
Ama bu köpek maması aşkım ya.
<laughs> Ben sadece çok tatlı değil mi?
<laughs> Evet.
Ben annem.
Yumoş. Ya ne yumoş niye alıyorsun sen? <laughs> Yumoş kullanmıyoruz biz.
<laughs>
Sağlıklı olmadığı için kullanmıyorum artık yumoş tarzı şeyler.
İyi, bunu yiyeceğim ben.
<laughs> Çok güzel koktu değil mi?
Arkadaşlar şu anda ben git git git.
Bak. <laughs>
Spiderman!
<laughs>
Yanıyor. Arkadaşlar.
Aa şeyde Eymen abinde yok mu bundan? Tık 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 vuruyordu böyle her yere şık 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 diye duvarlara, kapılara.
Wow, bu da jimnastik.
<laughs> Ya her yerde bunu yapamazsın. Dön bana. Bana bak.
Daha
<laughs> Aa, çok komiksin Nil ya.
geldim çıktı arkadaşlar.
Hadi al onu yerden. Al onu.
Bakar mısınız? O da bacak açıyor.
Evet, senin gibi o da bacak açıyor. Biz neyi bulamıyoruz?
Hatırladım.
Çikolatayı bulamıyoruz arkadaşlar.
Evet ama hatırladım ben.
Marketin her yerini gezdik.
Bence şurada
Allah Allah. Nerede bu çikolata? Zaten burada Dubai çikolatası da yokmuş.
bir yer.
Üzüldüm ona.
Şuralara hiç gezmedim.
Hani burada da yok. Yok ki burada.
Buraya ben de alalım mı?
Ne yapacaksın yarım? <laughs> Nil ya, her gördüğünü alamazsın. Bebeğim. Biz yanımızda bir de ne gezdiriyoruz? Bakar mısınız?
Ben.
Nil'in yeni oyuncağı. Dur şöyle çıkaracağız. Heh. Dur çıkmadı. Onu niye oraya aldın?
Annem buradan bana bir şey almıştı arkadaşlar.
Sana buradan evet taç almıştım Nil. Aa moru da varmış. Yok o Elsa'lı mı? <gasps> Elsa'lıymış ama bizimki daha güzel.
Kromi mavisi. Arkadaşlar biz
Tacı düşürdük. Onu yerine koyalım. Ah kafamı vurdum.
Anne benim aynısından.
Ne yapıyorsun orada? Nil bana bak bir. Göster bakayım ne o elindeki. Göster bana. Kızım. Göster bakayım bir elindekini. Ne o elindeki? Tam dön artık. Nil dön artık. Ne o anneciğim? Aa kremi eline almış. Bak çeviriyor bir de. Nil o ne? Bana göster bakayım ne olduğunu göster.
<laughs> Açtım.
Tam ne olduğunu göster bana.
Böyle bir şey işte.
Neymiş bu? Bu ne kızım? Aa sakız mı? Ne sakızı bu?
Anne bak bu elle sürecek bir krem.
Ay yok ya, sen böyle şeyleri kullanma, istemiyorum, hayır.
Böyle
Neler seçtin? Nil bugün daha değişik şeyler aldı. Normalde almayacağın şeyleri aldı.
önce bunu bunu yiyeceğim ama ben.
Kafamı karıştırdı. Bir